Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese iyi günler. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Mehmet Demirci abimin yanına geldim. Kendisi yıllardır piyasada bilinen Nürnberglerden besliyor. Zaten uzun süredir güvercinlerle ilgili videoları falan da başka yerlerde de görebilirsiniz Mehmet Demirci abinin. Kuşları bu şekilde.
Evet arkadaşlar, herkese iyi pazarlar. İlker kardeşimiz bugün bizi ziyaret etti. Biz de elimizde ufak tefek kuşlarla, bir şeylerle bir yayın yapalım dedi abi.
Kuşlarını aynen kuşlarını bir gösterelim.
İyi, biz de onu kırmadık. Elimizdeki kuşları size göstermek istiyoruz.
Abi elindeki elindeki kuşu bir tanıtırsan arkadaşlara, beyaz gibi çıkıyor.
Şimdiden iyi seyirler.
Şöyle yaklaştırayım.
Evet, bu krem bir yavru ama açık bir krem.
Aynen abi.
Bunlar piyasada nadir bulunan kuşlardan. Biraz da böyle yavruyken yanık büyümüş ama güzel bir dişi olacak.
Aynen abi. Rengi çok güzel, açık.
Sağlığı sıhhati yerinde. Açık bir rengi, göz kenarları, gagası.
Açık bir,
Daha da bunlar kızaracak.
şöyle ben yakından yakından çekeyim. Ee, göre, görebilir arkadaşlar daha net.
Kuşlarımız bu şekilde.
Arkadaşlar Mehmet abi de şu anda piyasada e, görebileceğiniz Nürnberglerin her rengi mevcut kendisinde.
Evet, size şöyle bir tane.
Yani biraz kuşlar da çok ürkek ve sert.
Yani herkes mermeri kuşuna söyler ama bunlar çok daha farklı.
Aynen abi. Bunlar da maşallah. Şöyle abi bir odaklayayım kuşu. Ben şurada, şuradan çekeyim ben.
Şöyle kuşun kuşun kuş durmuyor biraz şey gibi.
Arkadaşlar kuş gerçekten e, orijinal Alman Almanya'dan gelen soylardan. E, çok güzel bir mermeri erkek abi herhalde.
Şöyle büyük de bir kuş yani. Erkek, evet.
Maşallah kuş çok güzel. Şöyle ben göstereyim arkadaşlar kuşları.
Size ben
Abi baksana, kalemliler var. Kalemli Nürnbergler. Kırmızı, sarı, mavi, çakmaklı bile var abi. Her rengi var. Siyahlar mevcut.
şöyle bir tane de mavi tutalım, gösterelim arkadaşlar. Bir tane dese yavru, bir tane mavi göster. Oh, oh, oh.
Ee, arkadaşlar Nürnberg kuşları biraz e, sert kuşlar yani. Daha çok özgürlüğünü seven, e, büyük geniş alanlarda beslenmesi daha uygun olan kuşlar. E, bu da mavi rengi.
Burada bir tane mavi yavrumuz.
Yani şu anda olması gerektiğinin en iyi seviyelerinde.
Daha eşe gelecek olan bir mavimiz.
Daha yavru kuş, göz rengi e, olması gerektiği gibi. E, renk olarak da çok güzel kuş.
Kuşlar böyle buradan da içeri kaçıyorlar.
Gitsinler abi ya. Diğer tarafa geçeriz. Zaten burayı çektim. E, Mehmet abi de çok fazla kuş var.
Buradan da video.
E, biraz videoyu çok uzun tutmadan hızlı hızlı e, size gösterebildiğim kadar göstereyim. Bayağı bir çeşit var.
Evet.
E, bu şekilde. Bu, bu grup bu şekilde arkadaşlar. Hemen yan tarafa geçebiliriz.
Kümese geçiyoruz.
Videoyu da kapatmayayım. Böyle devam edeyim yakın.
Abi burada neler var?
Buralarda karma kümesler.
Her şey mevcut.
Şimdi daha eşleyeceğimiz kuşlar var. Eksik olan kuşlar var. Burada
Şöyle, ha bak burada da abi Sabuni Nürnberglerden var.
evet.
Arkadaşlar bu kuşlar biraz e, piyasadan kaybolmaya yüz tutmuş kuşlar. E, daha önceleri çok fazla görülüyordu ama şu anda biraz e, azaldı açıkçası. Pek tercih edilmiyordu ama şu an yine bir popülaritesi arttı yani. Çok talep ediyor herkes.
Ve ırk, ırkının bütün özelliklerini de aynı şekilde taşı, taşıyorlar.
Eskiye dönüyor insanlar. Yani kaliteli olduğu sürece abi her zaman değerini görür yani. Hem göz zevki olarak insanlar memnun kuşlardan. Çok güzel bunlar da abi. Vallahi bak burada güneş daha güzel çıktığı için renk olarak çok güzel görünüyor. Ee, az önce gösterdiğimiz mermeri olanlar da arkadaşlar bunların e, kanat şeritleri olmayanların olmayan kuşlar. Yani bunların aynısı, kanat şeritleri yok. Ee, burada da doğal olarak yere yumurtlamışlar kendilerince.
Yavrum.
Bir tane böyle bir değişik kuşumuz var abi. Bu neydi böyle?
Bu Starling dişi e, ayırdım bunu diş, eşleri bozuyor diye.
Siyah.
Öbür tarafta da takım olarak var bir takım.
Ha, dişi Sterling arkadaşlar bunlar da. E, hem kanat üstleri işlemeli hem göğsü paslı. E, bu da böyle bir ırkımız. Yan kümeste zaten takım olarak da mevcut bu kuşlardan. E, şunlar da siyah Nürnberg diye geçiyor. Her rengi var Mehmet abi de. Yan kafese geçelim. Oradan devam edelim. Burada da bayağı bir kuş var abi. Şöyle açalım. Bismillah.
Burası biraz çalışma kuşlarının olduğu yer. Farklı farklı kuşlarla farklı farklı <laughs> eşler yapıyoruz.
E, burada yine miske Nürnbergler dikkatimi çekti abi. Maşallah çok güzeller. E, bunlar da son zamanlarda piyasada azalan ama şu anda yine e, aranan kuşlardan. Kaliteli miske Nürnbergler. Sabunilerin miske dediğimiz e, renkleri, kanatları işlemeli. E, bu bir tane burada çayka diye geçiyor herhalde. Ice çayka diye geçiyor abi. Yine böyle bir değişik bir eşleme olmuş.
Deniyorum.
<laughs> İnşallah e, güzel sonuçlar elde edersin abi.
Şurada yine bir tane Ice'ımız var. Hoppa!
Burada arkadaşlar kırmızı, e, sarı Nürnbergler mevcut. Yine aynı şekilde arkada Sterling var. Bu da ne diye geçiyor abi?
Bu da Ice diye geçiyor. Böyle güzel bir erkek.
Ice Posta diye. Çok güzelmiş abi bu kuş da. Biraz ürkek. Arkadaşlar buradaki kuşlar e, biraz sert kuşlar.
Şurada Starling var.
E, ürkek kuşlar açıkçası. Biraz insanı sevmiyorlar. Elimizden geldiği kadar göstermeye çalışıyoruz.
Bak miskiler orada.
Aynen abi. Miskiler güzel maşallah. Çok hoşuma gitti renkleri.
Yine burada bir takım tepeli numberkimiz mevcut. Ee, böyle burası da böyle. Bunlar da abi e, değişik iri kuşlardan.
Evet, şunları eş yaptım böyle bak.
<laughs> Bunlar e, bir takım böyle biraz farklı eşleme. Bakalım ne çıkacak. Devam edelim arkadaşlar diğer kafeslerle. Videoyu kapatmadan hızlı bir şekilde diğer bölmelere geçelim. Kuş çok fazla.
Tavus kuşlarına geçelim, onu en son onlara bakarız.
Abi en son onlara bakarız. Bir kuşları çekelim.
Oradan böyle yürüyoruz.
Burada e, postaların bulunduğu yer herhalde. Kafesler.
Buraya önce böyle gel, dışarıdan çek.
Abi dışarıdan ben çekeyim. Sonra bakarız içeri.
Şuraya kafe kümesi.
Burada da arkadaşlar yarış postaları var. Ee, Mehmet abi bakıcı olarak kullanıyor. Buranın geneli de Ardiozo. Şöyle güzel bir şekilde kafes dizaynı var. Bölme bölme kuşlar. Şimdi yavaştan içeriye geçelim. Size hızlıca kuşları gösterelim. Evet, burada neler var bakalım. Bunlar standart.
Burası bakıcı kümesleri.
Abi bunlar bakıcı grubu herhalde. Yarış postaları.
Evet, şöyle girsinler.
Emektarlar.
Onlar burada keyifleri de yerinde, güneşe karşı.
Yani kümesler abi çok güzel, ferah. Arkadaşlar burası yarış postalarının olduğu bölüm. Bakıcı bunların hepsi. Böyle.
Havalandırma atsın herkes kümesini.
Aynen. Böyle havalandırma yaparsanız arkadaşlar e, toz yukarıdan e, dışarıya karışır. Kuşlar solunum olarak daha rahat bir şekilde burada yaşamlarını sürdürürler. Bura böyle. Hemen yan bölmeye de geçelim. Yan taraf, yan iki bölmenin de e, ağırlık olarak Ardiozo posta. Bunlar da maşallah bayağı kalabalık. Şimdi bir açalım dışarıda hepsini çekelim abi. Sen dışarıya çıkart abi şeyden. Ben şöyle geçeyim. Ee, arkadaşlar böyle delik yapmış Mehmet abi. Bunlar buradan tek tek geçiyorlar. Şöyle de size kuşları göstereyim.
Orada çok renklerle böyle.
Burada biraz koyu çıkıyor kuşlar ama e, kuşlar gayet güzel arkadaşlar. Fiziklerinden belli zaten, anlayan arkadaşlar varsa. E, bunlardan da Mehmet abi elinde olduğu sürece sahiplendirme yapıyor. Talep eden olursa yine irtibata geçerse bir şekilde bizi bulup yardımcı olur herhalde.
Şöyle bir erkek göstereyim size.
Şöyle güzel bir erkeğimiz var. Benekli Ardiozo.
Suratı posta vasatlı.
Suratı gerçekten çok güzelmiş abi kuş. Şöyle yaklaştırayım. Kanat desenleri, rengi, fiziği olması gerektiği gibi.
Şuradan da bir içeri girsinler.
Maşallah.
Öyle içeride çek onları bir kadar. Geçin bakayım içeriye.
Buradan e, delikten buradan hepsi tıkır tıkır içeriye giriyor.
Bu grup bu şekilde. Yine yan bölmeye de geçelim. Orada da farklı kuşlarımız da var. Yine Ardiozo olarak da kuşlar mevcut.
Burası biraz karma kümes.
Ya burada güzel abi hepsi. Burası da gene Ardiozo ağırlıklı. Burada da şöyle size göstereyim hemen kuşları. Burada e, Hollanda akkuyruk kuşlardan var.
Bir tane tutup. Hoppa, yakaladık bir tane dişiyi.
Abi ben bunu çok beğendim. Maşallah. E, bu kuş da her yerde çok nadir yani.
Şöyle.
Herkeste olmayan hem benekli hem e, akkuyruk bir Hollanda kuşumuz. Çok güzel abi. Bunlardan üretirsen inşallah bir takım biz de isteriz.
Şöyle bir takım sana da veririz.
Eşi de orada. Bir tane de yavruları var yukarıda. Yine yavrularından mevcut. Burada bir takım Show Ranger kuşumuz var. Şöyle yaklaştırayım arkadaşlar.
Bir tane ara postamız var ya, nadir.
Aynen Arap postu abi.
Nadirlerden.
Şöyle e, şey yap, çekeyim.
Neyi?
Onu çekeyim. Çok güzel rengi.
Çek. Kümesin en yakışıklısı.
Vallahi böyle renkte böyle posta çok e, bulunmuyor arkadaşlar. Rengi zil Arap, parlak Arap yani. Bu şekilde posta e, biraz nadir oluyor. Elinde olan varsa da bu kuşumuza eş lazım yani.
Evet.
Bu kuş erkek.
Erkek.
E, bu renkte ama böyle mat değil. Genelde mat oluyor şeyler, e, Arap postaları. Bu tamamen simsiyah, parlak bir Arap.
Bak.
Şöyle e, size yakından da çekebilirim. Yuvaya gitti.
Şimdi çıkar yukarıya.
Bu kuş erkek arkadaşlar. Varsa dişisi elinde olan e, Mehmet abiye lazım bir tane. Bu, bu kalitede olursa talep edebiliriz yani. Talep olabilir, talip olabiliriz. Burası da böyle e, karışık. Geneli ardiyozlu.
Ne ararsan var.
Her şey var. Maşallah abi, emeğine sağlık. Hepsi birbirinden güzel, sağlıklı, tertemiz kuşlar. E, şimdi yan tarafa geçelim arkadaşlar. Orada da e, farklı ırkta ördekler var. E, sülünler var. Daha sonra bu neydi abi o beyazlar?
Tavus kuşları.
Tavus kuşları var. Mehmet abi meraklı, her şey mevcut. Belki zaten e, çok fazla geleni gideni oluyor. Gelenler de vardır muhtemelen. Videoyu izleyen arkadaşlardan gelenler vardır. Abi kaç senedir kuş besliyorum ben?
Ben
He.
on yaşından beri kuş besliyoruz da benimki kuş hastalığı değil, hayvan hastalığı.
Hayvan.
<laughs> Hayvan.
Her türlü kanatlı. Oo abi bakalım bunlara. Oo bunlara bak. Ee, bunlar ne diye geçiyor abi?
Beyaz tavus kuşu.
Beyaz tavus kuşu.
E, yine aynı şekilde kuyrukları böyle açık parlak oluyor mu bunların da? Daha mı farklı oluyor?
Yok, bunlar veya sadece kuyruk yapıp açıyorlar. Renkleri böyle bunların.
He, renkler bu şekilde.
Bunlar yavru gerçi.
Bunlar yavru zaten herhalde. Dişi erkek durumu belli mi abi bu şekildeyken?
Evet. İki dişi, iki erkek. İki dişi, üç, üç, iki erkek, üç dişi var burada.
Nereden anlaşılıyor? Arkadaşlara da bilgi verelim.
Kuy ayak boylarından bir de kuyruklarından.
Tarif edersen. Yani ayaklı de, de kuyruğu uzun oluyor herhalde erkeklerin.
Erkekler daha boylu ayaklı.
Şu mesela
Evet, uzun oluyor ama iki yaşında, iki yaşında kuyruklar uzuyor. Öbür tarafta babaları var, oradan gösteririm.
bu mesela şu an e, tünekteki dişi.
Dişi. Evet.
Buradan da kısa bir bilgi verelim arkadaşlar. Tavus kuşlarında yavrularda uzun bacaklılar ve kuyruğu uzun olanlar, yani şu arkadaki gibi örnek vereyim. Onlar erkek çıkıyormuş. Bunlar şu anda daha yavru olduğu için kuyruklarını da açmıyor. iki yaşından sonra. Burada da var abi.
Bunlar bu küçük bir küçük boyu.
Ha, bunlar da bir, e, bir boy küçük olanları burada. Yan tarafta yine böyle değişik kuşlardan var. Sülün herhalde. Şuradan çekeyim mi abi onları?
Onlar tam orada gözükmez. Gel buraya gel. Onun aynılarından burada.
Buradan bu, buradan gözükmez. Zaten e, yerde maşallah çok güzel abi. Ormanın içi. Şöyle size etrafını göstereyim. Labirent gibi her yer kafes. Bakalım buradan, buradan ne çıkacak bakalım.
Burada böyle bir şey var. Gel bakayım buraya.
Evet. Burada bir tane maskot var. Abi dur ben çekeyim onu. Biraz sen şey yap. O, bu ne abi böyle şimdi bunun cinsi?
Bunu kral sülün diyorlar buna.
Kral sülün. Ha, arkadaşlar kral sülünmüş.
Ama bu biraz kral gibi davranıyor ve bizi fena dövüyor. Bu alandan
Eline alabiliyor musun abi?
elimize alırız. Gel buraya bakayım.
Sen al bir şey yapalım onu. Çekelim arkadaşlar. Buradakiler ne oluyor abi?
Onlar da yine sülün.
Bunlar da sülünün bir çeşidi. İster abi ışıkta çeksek görse herkes.
Olur.
Şurada bir kral sülün cinsi kuşumuzu, kuş diye geçiyor herhalde bunlar da.
Evet.
Gösterelim abi, çok güzel ya. Şuna bak. Arkadaşlar şu kuşa baksanıza.
Oy, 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 oy.
Desen, renk ama çok sert ha. Yabani herhalde.
Çok çok.
Zaten bunlar tabi yabani kuşlar. Ama evcilleşmiş tabii ki de. E, üretim falan oluyor abi bunların da.
Evet evet üretim oluyor.
Aynı civciv gibi herhalde.
Evet, bunlar senede bir kere yavruluyorlar, yumurtluyorlar.
Ha, senede bir kez. Ama vallahi abi çok güzel, renge bak ya.
yirmi dört yirmi sekiz günde büyüyorlar.
Kuyruğu, kuyruğu.
Bunların hepsi faturalı, belgeli.
Tabii tabii bunlar kayıtlı kuşlar.
Çünkü bunları faturasız beslemek bu hayvanları yasak.
Yasak. Anladım.
Hepsi faturalı hayvanlar.
Maşallah abi çok güzel. Bu şimdi erkek oluyor herhalde.
Bu erkek.
Erkekler biraz daha arkadaşlar.
Hayvanlarda erkekler güzel.
Ha, hayvanlarda erkekler güzel.
İnsanlarda bayanlar. <laughs>
Vallahi o tartışılır abi. Gerçekten çok güzel abi ya. Sakallı makallı acayip bir hayvan. Bu salsan fırlar gider herhalde.
Fırlar gider.
Öyle tavuk gibi alışma durumu insanlara herhalde alışır.
Alışır. Yani başında durursan geç.
Evet arkadaşlar, şimdi sona yakışıklıları sakladık. Çok güzel abi, ben çok seviyorum bu grubu. Burada da e, pek görünmüyor, biraz karanlık. Bunlar ne diye geçiyor abi?
Sivone sülün, Sivone.
Yine bu diğer elimize aldığımız sürünün e, farklı türü arkadaşlar bunlar da. Çok hareketli hayvanlar. Sivone sülünleri. Yine erkek biraz daha e, yakışıklı. Dişi, dişiler biraz daha kapalı, böyle daha farklı.
Tam da gözükmüyor.
Tam da karanlık.
Evet.
Karanlık olduğu için pek görünmüyor. Evet. Arkadaşlar bu grup gerçekten çok güzel. Yani acayip ürkekler.
Hop, şimdi biraz dursun, sakinleşirler şimdi.
Biraz sakinleşsinler, çok ürkütmeyelim. Bunlar var ya çok güzel. Bunlar ne ördeği diye geçiyordu abi?
Bunlar mandarin ördeği, beyaz mandarin, karolin, sülün.
Aynen, çok güzel abi bunlar. Vallahi acayip beğendim. Şu ne oluyor? Böyle sarı gibi bir değişik kuş. O da mı sülün?
Şunlar mı?
Hı hı.
Tabii tabii onlar da sülünler.
He, onlar da sülünün bir türü.
Evet, hepsi sülün çeşitleri.
Şuna bak abi ya. Şu karşıdaki takkeli. Tepeli gibi böyle şapkası var arkasında.
Bunlar şimdi normalde görsen açıyorlar şapkalarını.
Hmm, ha.
Tabii tabii şimdi korktukları için öyle.
Bunlar da arkadaşlar e, Karolin ördeği mi dedin abi?
Mandarin, karolin.
Mandarin, Karolin. Bunların hepsi Mehmet abinin kendi üretimi. İki takımdan üretti. Geçen sene iki takım vardı benim geldiğimde. Bu sene her yer ördek olmuş. Vallahi çok güzel bir emek. Çok kaliteli hayvanlar ya. Şuna bak, birbirinden güzel. Renkleri falan. Bir de arkadaşlar bunlar daha böyle e, ördekten bayağı bir neredeyse dörtte biri kadar ördeğin boyut olarak. Çok e, kibar ve güzeller. Yani hobi çiftliği olanlar bu ördekleri çok fazlalıkla tercih edebilir. Yani çok yakışıklı, güzel kuşlar. Böyle, bu da dişisi abi herhalde. Yine çirkin bir dişi.
<laughs> Evet, şeylerde öyle.
Burada doğal e, yaşam alanı gibi yuvalıkları var böyle kuşların.
Sülünlerde erkekler güzel.
Çok güzel abi ya. Vallahi hepsi birbirinden güzel. Abi istersen var mı başka göstereceğimiz?
Şimdi var bir de tavus kuşların anne babaları var.
Bir de tavus kuşlarını göstereyim arkadaşlar size. Anne babaları. Daha sonra videomuzu yavaştan kapatalım. Çok güzeller ya. Vallahi çok çok beğendim burayı. Şunlara baksanıza. Abi bunlardan talep eden olursa arkadaşlara yardımcı olabilir misin?
Yardımcı oluruz.
Ee, yine Mehmet Demirci arkadaşlar. Facebook'tan da bakabilirsiniz. Zaten çoğu e, kanatlı besleyen arkadaş, güvercin besleyen arkadaş tanıyordur. E, yine beğenen varsa, e, merak eden, ilgi duyan Mehmet abi her türlü yardımcı olur bu kuşlardan. E, son bölümümüze geçelim. Orada da e, anaç tavus kuşlarımız var. Orayı da gösterelim sizlere. Bakın burada erkeği, abi erkeğe bak, buradan bile şey yapıyor vallahi.
<laughs> Oradan bile vuruyor.
Vallahi çok sert bu. Şöyle çıkalım.
Tam tabiat ormanı gibi abi ya. Çok güzel.
Çık çık çık.
Burada da bunlar Hint tavuğu mu abi?
Evet, Hint kırması.
Hint kırmaları. Evet şöyle göstereyim bunları da.
Cesur'u da çek.
Cesur'u da Cesur biraz bugün yorgun. Cesur hasta olmuş ama gerçekten tam bir kocaman bir köpek. Şöyle boyunu göster abi.
Cesur.
Bana gelir mi?
Yok, kalkmaz yerinden.
Abi çok iri ya maşallah. Videoda bilmiyorum arkadaşlar nasıl çıkıyor ama Cesur gerçekten aynen abi bir şeyler olmuş ya hayvana.
Yorgun bugün.
Biraz. Bir de gözleri kanlanmış.
Yok, gözleri öyle onun.
He.
<laughs>
Burada da anaç
İne, inekle kapatırız.
inek de kapatırız abi. Cerse inek mi?
Evet.
<laughs>
Bak burada işte.
Anaçlarımız burada. Oo abi bunlar ne güzel. Bunlar büyükleri var.
Hı hı.
Arkadaşlar burada iki artı bir e, sanılıyorsam. iki artı bir beyaz.
Evet, iki artı bir.
Neydi abi bunlar? Ha, tavus kuşu.
Tavus kuşu beyaz tavus.
Unuttum vallahi. Tavus kuşu arkadaşlar bunlar. Bunlar da kuyruklarını böyle açıyor değil mi abi?
Açıyor o arkadaki erkek kuyruğu uzatıyor. Şimdi tüy döneminde her yer tüy zaten.
Ha, şu büyük kuyruklu olan erkek değil mi?
Tabii erkek. Şimdi tüy kuyruğu uzuyor. Şimdi tüyde hayvanlar.
Yani bize doğru olan büyük tüylü erkek.
Evet. Evet.
Ha, ya öbürküler de onların yavruları.
Yavruları.
Bunları da arkadaşlar aynı tavuk gibi kuluçkaya ya da kuluçka makinesine ya da kuluçkaya yatan bir tavuğunuzun altına da koyup yavrularını çıkartabilirsiniz.
yirmi sekiz günde çıkıyor yavrular.
Bunlardan var mı abi talep eden olursa verebileceği?
Yardımcı oluruz.
Bunlardan da var arkadaşlar. Her şey var. Yeter ki meraklı olun. Mehmet abi yardımcı olur size. Burada da abi güzel damızlığa ayırdığım sotedeki numberklerim vardı galiba. Onları da çekelim.
Burada da böyle bir ahır.
Burası da iki üç gözümüz var burada. Çok güzel numberk, kırmızı numberkler var arkadaşlar bunlarda. Orijinallerden iri kırmızı olması gerektiği gibi kuşlar açıkçası. Burada da bir takım kırmızı nakışlı postalardan var arkadaşlar.
Nakışlı post.
Bunlardan yine herkeste yok. Kırmızı nakışlı posta. Kuyrukları nakışlı. Aynı paralı fındık gibi. Bu şekilde.
En sonunda burada bir ineğimiz var. Var.
Vay, Mehmet abinin çiftliğinin üyesi.
Bir tane de burada yavru jersey ineğimiz var.
Maşallah. Çok güzel abi ya. Bu ki artık anne olacak değil mi?
Daha ilk defa anne olacak. Evet.
Ne güzel yüzü falan. Bak selam veriyor da. Abi şöyle dışarıda videoyu bitirelim. İzleyen arkadaşlara da teşekkür ederiz. Şöyle alalım abi seni.
Evet arkadaşlar, biz
Arkadaşlar Mehmet abi de gördüğünüz gibi bir sürü kanatlı hayvan, e, ördek.
şu bahçıvan gibi üstümüz başımız hayvanlarla uğraşırken yakalandık Turgut'a.
Olsun abi. Olsun.
Öyle güzel çıkamadık yani.
Olsun olsun abi. Her şey her şey için teşekkür ederim abi.
Herkese iyi pazarlar, herkese kolay gelsin.
Bizi ağırladın. E, teşekkür ederiz. E, varsa talep ettiğiniz ördeklerden, kuşlardan, e, tavus kuşlarından hepsinden yardımcı olur Mehmet abi.
Yardımcı oluruz.
Var mı camiaya söylemek istediğim şey abi?
Yok, herkese sağlıklı günler, iyi pazarlar.
Beğenip abone olsun abi herkes bize.
Herkes beğenip Turgut'a abone olsun.
<laughs>
Herkes beslediği hayvanı güzel beslesin.
Aynen abi. Herkes
Onların da bir canı olduğunu unutmasın.
Hayvanları ticari olarak değil de böyle gönülden severek herkes beslesin.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz.
O kadar. Başka kimseye bir şey söylemiyorsun.
Abi herkese teşekkürler şimdiden. İyi pazarlar. Ee, videoyu izleyip beğenirseniz, abone olursanız, yorum da yaparsanız memnun oluruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.